Üniversite 101 kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atakan. Yerleştirme sonuçlarının da açıklanmasıyla beraber büyük ihtimalle artık birçoğunuzun hakkında ders çalışmaya geç kaldım mı, arkadaşlarım ya da rakiplerim beni eledi mi gibi soru işaretleri oluşmuştur. Ki bunlar gayet de normal yani bunlar hepimizin aklında bu dönemlerde özellikle gelen soru işaretleri. Neden? Çünkü artık tamamıyla resmi bir şekilde sizin döneminiz başlıyor. Siz 12. sınıf ya da 11. sınıf oldunuz. Dolayısıyla yeni sınav adayları sizlersiniz. Bu yüzden aklınızda böyle tilkilerin dolanması son derece normal. Ancak ben bu soruya cevap verirken kime göre neye göre diye bir kıyaslama yapmanızı tercih ediyorum. Şimdi sınava 9. 10. sınıftan beri çok sıkı bir şekilde çalışan bir arkadaşınıza göre eğer çalışmaya başlamadıysanız tabii ki de geç kalmışsınızdır. Ama bunun dışında bir de sınava son 3-4 ay çalışacak bir tayfa var. Yani maalesef böyle bir tayfa da var. Ama sizin için bardağın dolu tarafından bakmak oluyor bu. Çünkü sizler sınava şu andan başlarsanız o tayfanın çok daha önüne geçmiş olacaksınız. Ancak sizin kendinize sormanız gereken yegane soru şu. Siz hangi tayfayla yarışacaksınız? Kendinize hangisini rakip olarak göreceksiniz? Ve dolayısıyla kriteriniz, kıyasınız hangisi olacak? 2 yıldır sınava hazırlanan, 3 yıldır sınava hazırlanan tayfa mı? Yoksa son 3-4 ay sınavın ciddiyetinin farkına varıp 3-4 ay çalışıp o çalışmayla ne olursa olsun gideceğim diyen tayfa mı? Öncelikle buna karar vermeniz gerekiyor gençler. Hiçbir zaman geç kalmış sayılmazsınız. Yani önünüzde daha 300 güne yakın bir süre var. Ve önünüzdeki bu 300 gün gerçekten çok değerli. Yani hani şöyle kaba bir hesap yapacak olsak günde ortalama hadi 4 saat çalışın. 4 saatten fazlasını bekliyorum ben sizlerden ama hadi 4 saat çalışın. Bu sizin 300 günde yaklaşık 1200 saatlik bir çalışma. Hadi bunu da 1000'e indirgeyelim. Arkadaşlar 1000 saatte var ya, yani uçar gidersiniz. Yapamayacağınız hiçbir şey yok. Türkiye'nin böyle hayal edemeyeceğiniz derecelerini bile elde edebilirsiniz. İşte ama önemli olan bu 1000 saati düzgün bir şekilde kullanmak. Çünkü bundan bir hafta sonra belki 1000 saatiniz değil, işte sallıyorum 980 saatiniz kalacak. Hani her hafta böyle 20 saat 20 saat kaybınız olacak. Bunların ilk başta farkında olmayacaksınız da. Yani tamam olabilir ya, ne olacak, 300 gün değil 290 gün kaldı, 290 değil 250 kaldı. Hala göze çok büyük geliyor. Ama işte böyle gün sayısı 30'a 20'ye indiği zaman o zaman diyorsunuz ki ya keşke o 290 ile 280 arasında 10 gün daha çalışsaymışım da şu an şu konuyu da yetiştirmiş olsaydım diyeceksiniz. Bunun da altına imzamı atarım. O yüzden şimdiden kendinizi düzgün bir şekilde tempoya alıştırın. İleride böyle pişmanlıklar yaşamayın. Son 10 gün konu özet videoları izlemeyin sabahtan akşama kadar. Ya da işte son 10 gün kaldığında ya acaba hangi konuya çalışsam da hangi konuya çalışmadan sınava girsem, hangi konunun çıkma ihtimali daha yüksek diye insanlarla beraber böyle sorgulamalara girmeyin. Rahat rahat takılın ama rahat rahat takılmak için de şimdiden sağlam bir şekilde çalışmaya başlamanız gerekiyor. Dolayısıyla asla geç kalmadınız. 10 ayda çok ciddi şeyler yapılır. Ben bunun kısa örneklerini vereyim kendi hayatımdan.
10. sınıftan 11. sınıfa geçerken 2 ayda sadece o zaman YGS var tabii, Tyt falan yoktu. 2 ayda YGS'yi bitirdim ve YGS netlerimi aşağı yukarı 30 net civarı arttırmıştım yani ve bu inanılmaz bir başarıydı ve ben bunu sadece 2 ayda yaptım. Onun dışında biliyorsunuz kanalda Göker'le bir sürü video var. Hatta Göker'in son 3 haftada 27.000 diye bir videosu var. Onu da şuraya bir yere kartlara eklerim zaten, izlersiniz. Bu videonun başlığı neden böyle? Çünkü sınavdan önceki son TÖDER'e Göker'le beraber girdik. Herhalde sınavı 30-35 gün falan vardı, öyle hatırlıyorum. 2019 senesinde ve Göker o TÖDER'de 95-100 bin civarı bir sıralama yaptı. Sonra 3 hafta biz Göker'le çok ciddi bir kamp yaptık. Beraber çalıştık ve o sıralamadan sonra 27 bin yaptı gerçek sınavda. Tabii ki bunlar sizin için bir örnek değil, yani bir kriter değil. Bunlar yapılabildiği diye sizin de bu başarıları elde edeceğiniz anlamına gelmiyor kesinlikle. O yüzden ya tamam son 3 hafta çalışarak da son 2-3 ay çalışarak da bu iş oluyormuş, daha 7-8 ay yatayım gibi bir kafaya girmeyin. Ha ama şu var, Göker son 3 hafta değil de son sallıyorum 6 ay 7 ay çalışsaydı belki 27 bin değil ilk 5 bin yapacaktı. Ha bu da onun tercihi tabii ki, bu konuda kimseyi asla yargılayamayız. Ancak gençler ileride pişman olmamak için ya keşke biraz daha çalışsaymışım da şu üniversitede gelseymiş dememek için şimdiden çalışmaya başlayın. Bakın ben size iki örneği de verdim. Son 3-4 hafta ya da son 3-4 ay çalışan bir tayfa da olacak. Bunun dışında 2 yıl boyunca çalışan bir tayfa da olacak. Ve bence kendinize rakip olarak bu 2 yıl boyunca çalışan tayfa edinin. Çünkü rakipleriniz ne kadar iyiyse ve ne kadar sınava yönelik çalışıyorsa siz de o kadar iyi olursunuz ve kendinizi o kadar fazla geliştirme fırsatı olanağı bulursunuz. Dolayısıyla her zaman burayı kendinize rakip olarak belirleyin. Burayı unutun ve asla bu tayfadan olmayın. Çünkü emin olun o tayfadaki herkes pişman oluyor. Ya mezuna kalıyor, hatta 2-3 kere mezuna kalıyor gerekirse, ya da istemeye istemeye istemediği bir okulun istemediği bir bölümünü zorla okuyor. Emin olun hiçbiri mutlu değil hayatlarından. O yüzden ileride keşke bir saat daha fazla çalışsaymışım, keşke bir hafta erken başlasaymışım dememek için şimdiden çalışmaya başlayın ve şimdiden o masanın başına oturmanız gerekiyor. Bunlar acı gerçekler. Yani burada pollyannacılık da yapabilirdim işte son 3-4 ay çalışarak da bu iş hallolur. O yüzden yavaş yavaş başlayın ya işte 2-3 saatte falan başlayın. Yavaş yavaş arttırırsınız da diyebilirdim. Ancak buna gerek yok. Ne kadar erken sağlam bir şekilde çalışmaya başlarsanız o kadar hızlı geri dönüt alırsınız diyorum. Ve videoyu burada sonlandırıyorum. Ders çalışmaya bir an önce başlayın gençler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.